Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Luca filminde bulabileceğiniz Trenette al Pesto makarnasından yapacağız. Yani pesto soslu makarna olacak aslında. Biraz cool söylemek için Trenette al Pesto dedim. Gerekli olan tüm malzemeleri açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle yumurtalarımızı ayıklayacağız. 2 yumurta, 2 de yumurta sarısına ihtiyacımız olacak. Onları bir kaba ayırıyoruz. Daha sonra 250 gram unu masamızın üzerine eleyeceğiz. Masa üzerinde daha rahat çalışırız. O yüzden bunu diyorum. Tezgahda yapabilirsiniz bir kaptansa. Tuzumuzu da eleyip un ile karıştıracağız ve ortasına bir çukur açacağız elimizle. Çukurun içine de yumurtaları ve zeytinyağını koyacağız. Çukurdan akarsa bu sıvılar üzerine biraz un atıp akıntıyı engelleyebilirsiniz ama zaten bir yerden sonra her türlü akmaya başlayacak. Makarna yapmak biraz böyle meşakkatli bir iş oluyor. Başlarda biraz çamur gibi gözükecek fakat siz oynadıkça sertleşecek bu hamurunuz, merak etmeyin. Eğer fazla cıvık olursa biraz un atın, çok sert olursa da su ekleyerek kıvamını düzeltebilirsiniz ama zaten sert hamur olacak, dikkat edin, unutmayın onu. Eğer mikanız varsa size çok yardımcı olacaktır hamurunuzu toparlamada. Biz bu videodan sonra maalesef kendimizinkini kaybettik. O yüzden buradan onu saygıyla anıyorum. Çok yardımcı oldu bana üniversite hayatımda ve YouTube başlangıcımızda. Gördüğünüz gibi kıvama gelmeye başlıyor bir yerden sonra. Kuru ve sert bir kıvam olacak dediğim gibi. Tüm unu alana kadar yoğurmaya devam edin. Hazır olunca da streç filme sarıp 10-15 dakika kadar buzdolabında bekleteceğiz onu. O sürede de pesto sosumuzu yapacağız. Pesto sos için öncelikle parmesanımızı rendeleyeceğiz. Burada malzemeleri dilediğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz. Kıvamını yakaladıkça sıkıntı olmayacak. Ağız tadınıza kalacak geri kalanı. O yüzden tam bir ölçek veremiyorum. Ne kadar yapacağınıza da bağlı olacak tabii ki de burada. Bir taban oluşturmak gerekirse malzemeler için 25 gram fesleğene yaklaşık 100 gram parmesan, 2 sarımsak ve kıvam alana kadar da zeytinyağı kullanacağız. Normalde çam fıstığı da kullanılıyor ama bizde olmadığı için çekime yetişmedi. Bazıları ceviz veya fındık da kullanıyor ama ben yine de kullanmadım. O yüzden fıstıksız fındıksız yaptım. Siz nasıl istiyorsanız deneyin. Eğer denerseniz de tadını yorumlarda bize bırakabilirsiniz ki bizim de haberimiz olsun. Belki ileriki videolarda öyle çekeriz. Kıvama gelene kadar zeytinyağı ekleyeceğiz ve rondoda çekmeye devam edeceğiz. Sos kıvamda olacağı için fazlasıyla zeytinyağı olacak. Sosumuzu da bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alıp makarnamızı açmaya geçeceğiz. Öncelikle hamuru ikiye bölüp yarısını açacağız makarna hamurunun. Makarna açma makinesinin 0. ayarına getirip 3 veya 2 kez çekeceksiniz ilk önce o ayarda. Daha sonra 1. ayarda 2-3 kez, sonrasında 2, 3, 4, 5 diye 6. ayara kadar çekmeye devam edeceğiz bunu 2-3 kez.
Ne zaman olduğunu anlarsınız. Işığa tuttuğunuzda hamurunuzun arkasında parmaklarınızın silüetini görüyorsanız o yeterince inceliğe ulaşmış demektir. Şunu da söylemem lazım ki mesela 1'den 3. ayara atlayabilirsiniz ama 1'den 5'e gibi büyük bir atlama yapmayın. Çünkü hem çekmeyecektir, çekerse de makarna hamurunuz yeterince düzgün bir şekilde çekilmeyecektir. Yırtılacaktır, kopacaktır, bir şey olacaktır. Yani öyle bir atlama yapmayın. Eğer makarna hamurunun makineniz yoksa zaten hiç uğraşmayın elle açmaya. Aşırı uzun sürecektir. Kendinizi seviyorsanız normal tagliatelle alıp da aynı bu makarnanın aynısını yapabilirsiniz. Makine varken bile zaten kendi başına bir eziyet diyorum. Bunu açıkça söyleyeceğim. Açtığımız hamuru makarnanın tagliatelle kesme bölümünden geçiriyoruz. Çünkü benimkinde bir tagliatelle bölümü var, bir de spagetti bölümü var. Trenette'de zaten tagliatelle'nin biraz daha geniş olarak çap bakımından geniş olanı bildiğim kadarıyla. O yüzden çok fazla bir değişiklik olmayacak bu konuda. Kesilen makarnaların birbirine yapışmaması için biraz unlayıp kenara bırakacağız. Yoksa birbirine yapışır ve pişerken de eziyet çıkarır size. Bazen makine kesmiyor siz yine keserken. O yüzden onları ellerinize ayırabilirsiniz. O çok sıkıntı değil. Makarnaları pişirmeye geçireceğiz şimdi. Önceki videolarımızda da söylediğim gibi makarna pişirme suyu deniz suyu kıvamında olmalıdır. Yani tadında olmalıdır. Deniz suyu kadar tuzlu olacak. Yani bol tuz atın suyunuza. Taze makarna olduğu için sıkıntı olmaz. Taze makarna yaklaşık 2-3 dakika kadar pişer. Yani maksimum 4 dakika diyeyim. Öyle 9-12 dakikalar falan hiç beklemeyin. O yüzden başında bekleyin kaynar suyunuzdan. Birkaç dakika kaynadıktan sonra makarnanın suyunuzla birlikte suyu alıp pesto sosumuza ekleyebilirsiniz. O sosa tat katacaktır. Gayet güzel olacak, merak etmeyin. Yeterince de tuz atmadıysanız tuzunu da dengeler pesto sosunuzun. Makarnanızı tencerede de soslamayın. Tavada soslayın. Çünkü makarnanıza daha güzel yayılır ve daha hoş ve daha cool gözükürsünüz tavada soslarsanız tavanızı atarak. Filmde gözüktüğü gibi büyük bir kaseye alıyorum makarnamızı. Ne kadar bol koyarsanız filmdekine o kadar çok benzeyecektir. Film Türkiye'de çıktı mı emin değilim. Bir yerde 15 Haziran yazıyor, bir yerde Eylül yazıyor. O yüzden bilmiyorum. Ama internette bakarsanız zaten trailerında olur, kesitlerde olur. Görebilirsiniz bizim videonun başındaki gibi sahneyi. Son olarak makarnamızın üzerine parmesan ve fesleğen atıp tabiri caizse makarnamıza dalacağız. Filmdeki gibi elimizle yemeyeceğiz. Çünkü biraz iğrençlik olduğunu düşünüyorum. Ama animasyon filmi olunca tabii tatlı oluyor ama ben yapsam burada laf yeriz yüksek ihtimalle. O yüzden onu yapmayacağız şimdilik. Gayet güzel makarna oldu. Çok bir değişikliği var mı dersiniz? Çok yok ama filmin hatırına güzel bir makarna yani. Hikayede de güzele benziyor. Umarım çıkar da izleriz biz de. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bize büyük katkı sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.